Allah Allah. Maç süresini evet. da abi. Oğlum yok arkadaşım ben. Bizim Valla. Şey abi, ya. 15, 15 e kadar çok ya. Şey Olmuyor mu? Allah. Daha yavaş şey mi indiriyor bu? Yok. Başka takımlar yok mu? Şu an yok. Ne yok? Ya olacak. Satın Zaman alın. var satın alın. 50 lira 40 lira da şu an almayacak. Zaman var. Ya, hani süperlik süper lig olur mu ne olur? Hani ya, sıcak bir şey düşünler. Hani indirime düşündük düşüyor. Katlosunu falan. Süper Lig falan. Ha. Alacağım yanım. Bir lig falan şu olsun. Yani. yeni geldi kol. Dur bakalım. Ya benim bunu mu oynuyor ya? Bunu oynuyor musun? Hayır. Sen de ama. Yok ben Joyce'ta oynuyorum. Olmazsa. Abi lan sen. Neyse. Beyaz yani, mı? Şimdi ya. şöyle yanına alışmayayım ya. Tamam ayarlı biliyor. Tamam tamam şu bir maşa kayarız. Şu süre çok az. 5 dakika. şöyle bir şey alışkanlık alışmam lazım oldu evet. şu an. Ben alıştım ya? Biraz. Şimdi bir zor oldu. çok evet. evet. yavaş yani. evet. yani. koşuyor. Ben koşuyor koşul olması. Aynen. Aynen.